Bu kadar mı kirlendi dünya? Bu kadar mı var kirlilik? O böceklerin yedikleri besinlerde bile, o minnacık ölçüdeki besinlerde bile mikroplastik çıktı. Evet, bu kadar kirlendi demek ki dünya. Mikroplastik kirliliği son dönemde canlı yaşamını tehdit eden en önemli sorunlardan biri, öyle söyleyeyim. Yani plastik diye biz bakıyoruz, dünyada kaç milyar yıl kaldığının hesabı yapılıyor, biz de bunu aktarıyoruz ya. İşte canlılar için, özellikle insan dışındaki diğer canlılardan bahsediyorum bu noktada. Mikroplastik kirlilik de çok vahim bir durum. En önemli sorun onların ölümüne sebep olan son dönemlerde. Ve Antarktika kıyılarındaki Kral George Adası'nda bulunan yöreye özgü böceklerin bağırsaklarında mikroplastikler keşfedildi ve maalesef bu neyi de gösteriyor biliyor musunuz? Plastik kirliliğin bölgenin ekosisteminde çok daha yaygın olabileceğine dair endişelerin arttığını gösteriyor. Yani tahmin edilenin de ötesinde. İtalya ve İrlanda'dan araştırmacılar. iki bin on altı yılına baktığımızda o yılda Antarktika kıtasının kuzeyinde yer alan Kral George Adası'nın kıyılarında bina yalıtımı için kullanılan bir polistiren köpüğe rastladılar. Köpüğün üzerinde bazı canlılar vardı ve uzmanlar, omurgasız böceklerde o canlılar ve uzmanlar köpük parçası üzerinde bulunan on sekiz hayvan üzerinde testler gerçekleştirdiler ve testlerin sonuçları işte son zamanlarda paylaşıldı. Maalesef ki o korkutan tabloyu gözler önüne serdi. Çünkü hayvanların bağırsaklarında mikroplastikler çok yüksek oranda çıktı değerli izleyiciler. Ve çevre kirliliğini, bu durum çevre kirliliğinin korkunç boyutunu gösteriyor. Çünkü Antarktika'nın o bölgesinde genel insan yerleşimi de yok. Zaten Antarktika'da da biliyorsunuz yok. Araştırmalar için gidiliyor ama insan yerleşimi yokken bile bu kadar mikroplastik kirlilik bu böceklerin bağırsaklarında çıkabiliyorsa düşünün bir de insan yerleşimi olan yerleri, oradaki kirliliği, mikroplastik kirliliği, plastik kirliliği, yani had safhada tahmin edilenin de ötesinde olduğu ortaya konuldu maalesef ki bu verilerden sonra. Ve hep söylüyoruz, çevre kirliliği ekosistemi tehdit ediyor. Covid on dokuz bu kadar konuşulduğuna bakmayın. İklim değişikliği de bir Covid on dokuz ve hatta çoğu uzmana göre Covid on dokuzdan çok daha fazla vaka sayılarına, ölümlere sebep olabilecek maalesef ki ilerleyen vadelerde ve dönemlerde.